Bodrum'a bağlı Mumcular beldesinde çıkan orman yangını söndürüldü. Muğla Orman Bölge Müdürü Ali Yıldırım'dan alınan bilgiye göre Yumurtaş mevkiindeki ormanlık alanda üç farklı noktada henüz belirlenemeyen nedenle çıkan yangının kontrol altına alınarak söndürüldüğünü bildirdi. Yangına sabah saatlerinden itibaren iki yangın söndürme uçağı, dört helikopter, elli yedi arazöz, üç yüz orman işçisi ve beş dozerle müdahale edildiğini belirten Yıldırım, ekiplerimizin yoğun çalışması sonucu yangın söndürüldü. Yangında ilk belirlemelere göre yaklaşık yirmi hektar ormanlık alan zarar gördü. Yangın korktuğumuz kadar büyük bir alanda etkili olmadı. Bölgede soğutma çalışmaları sürüyor dedi. Bölgenin dağlık olması nedeniyle ekiplerin yangına müdahalede zaman zaman zorlandığını anlatan Yıldırım, bölgede iki orman yolu açtıklarını kaydetti. Yanan alanın büyük bölümünün Kızılçam Ormanı, bir bölümünün ise zeytinlik olduğunu belirten Yıldırım, yangının çıkış nedeninin ise henüz belirlenemediğini söyledi.
Gece, gece de devam edecek mi çalışmalar?
Devam edecek tabii. Sabaha kadar çalışırız.
Efendim bir noktada mı yoksa farklı noktalarda birden mi çıktı?
Bir noktada değil ya. iki üç noktada var yani.
Aynı.
Dün akşam saatlerinde başlayan yangına Milas Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı bir yangın söndürme uçağı, iki helikopter, çok sayıda arazöz, itfaiye ekipleri, orman işçileri ve iş makineleriyle müdahale edilmiş, havanın kararmasının ardından uçak ve helikopterler çalışmalarına son vermişti. Orman işçileri ve itfaiye ekipleri ise yangın söndürme çalışmalarına devam etmişti.